Gel Yağmur.
Merhabalar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Ne diyor? Yağmur Azra.
Şimdi kendime arkadaş yapsam arkadaşlar.
<laughs> Hayır, kendi karakterini yapacaksın.
Kendim karakterimi de yapsam arkadaşlar.
Kendi karakterini. Hadi ilk önce boyunu yapacağız. Boyu böyle. Ama küçük olsun biraz. Çok küçük de olmasın yani.
Hmm.
Ne yapıyorsun? Bir de telefonu almış elinden arkadaşlar. Versene ben tutayım sen yap.
Hmm.
Yağmur.
Şöyle yapmamız lazım. Yok böyle olacak.
<laughs> Neden?
Hmm. Yok yok böyle olsun.
Ya.
Dur ver ver.
<laughs> Hadi seç.
Hmm. Erkek mi?
Yapmam bu videoyu yoksa.
Erkek. Kız. Hmm. Şuraya gelin.
Elime verir misin? Elime verir misin? Yalvarırım.
Lütfen ben koy.
Tamam.
Arkadaşlar.
Benim elimde dursun ama lütfen.
Şöyle dursun.
Yapamadığın yerlerde sana göstermek için. Diğer elini kullan. Ha. Anca şş, az dur bir boyunu ayarla şuradan. Ha tamam.
<laughs>
Tenini yapalım şimdi. Buradan ten seç.
Ten ten. Ten.
Aha. Güzel bir tane. <laughs> Bu ne ya Rabbim?
Hmm. Hmm.
Böyle bir tane mi olur?
Hmm.
Uzaylı mı yapıyor ne ya?
Hmm.
Düzelt o teni. Kızım düzelt. Ha. Gene iyi ama şöyle daha iyi olur. Bak.
Dur. Bu benim karakterim.
Tamam tamam tamam. Dur dur saçlarına geçelim o zaman.
Hmm. İnsaflarını ben.
Kendisi yapıyor arkadaşlar. Elletmeme izin vermiyor.
Hmm.
Ben tutayım sen yap olur mu aşkım?
Hmm.
Ha dur dede var.
Tamam.
Dede geldi. Dur kapatayım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Demin Apo dedem geldiği için yapamadık.
Bir dakika bir dakika. Hadi bir dur. En baştan açmadım ki. Kaldığımız yerden devam ediyor. Sadece durdurdum. Ve yine telefon aldın.
Hmm. Bu olsun bence sas olarak.
Biraz böyle sarkık duruyor.
Buradan çıkabilir.
Ama neyse. Ön saç olarak.
Ön sas olarak çok tatlı bir şey seçsem.
Bence panda kulaklı olsaydı seninki.
Şu olsun.
Sana pandacık çok yakışır.
Kararım şu. Bu mu olsun? Deminki daha güzel sanki. Yok. Şu olsun. Kararım bu.
Tamam.
Şimdi yengini seçmek istiyorum. Hmm, sarı olsun.
<laughs>
Tamam, çok güzel oldu.
Tamam bir dakika bir dakika.
Sapsarı bile oldu.
Saçlar böyle mi olacak? Tamam.
Hayır, böyle bu olmayacak.
Tamam. Önce göz rengini seç.
Tamam.
Göz şekli pardon. <laughs>
Böyle.
Ay gözümü batırdım. Ee, bu biraz ucube gibi duruyor.
Hmm.
Koca göz gene. Oyuncak gözleri gibi.
Çok tatlı oldu.
Bence şş, şöyle daha tatlı olurdu.
Hayır, bu. Bu.
Tamam tamam. Göz rengini seç.
Göz rengim mor.
Hadi. Aynı, diğeri aynı mı olsun farklı mı?
Diğerine de de bakalım. Aynı tabii ki.
Farklı da olurdu ama neyse sen öyle diyorsun öyledir. Ya, az, az da.
Hmm. Altlardan şunu. Yok.
<laughs>
Şu.
Öpücük virüsü. Ha.
Ben geleceğim.
Gelecek arkadaşlar. Ben de düzeltmeler yapayım. Değil mi? Hazır Yağmur bir yere gitti. Düzeltme yapayım. Başlıyorum. Ben hatta kötü karakteri tahammül edemem. Kaşlarını unutmuştum. Ee, hadi onu düzeltmeyeceğim. Şüphelenebilir. Tatlı bir burun koyacağım. Biraz kardeşi anımsatsın. Dur bakayım. Boyuna bakayım. Biraz daha küçük olsun. Heh. Zaten çok şey geliyor bana. Anlıyor musunuz? Çok kocaman ve sarkık duruyor.
Geldim.
Şimdi sıra üstte. Güzel bir üst yapalım olur mu? Uyumlu olsun kıyafet. Tamam mı?
Tamam.
Hemen gene aldın telefonu.
Bu mu olsa? Hmm.
Biraz kardeş kombini olsun. Tatlı olsun.
Bu mu olsa?
Bence az önceki güzeldi. Şu olan.
Buydu buydu.
<coughs> Tamam.
Rengimi seçsem.
Al dur, rengi en son. Rengi en son. Önce bir kombini yapalım.
Tamam.
Be kız.
Yanında da mor yakısı.
Kombin en son dedi. <laughs> Ama ya.
Tamam.
Allah.
Şimdi bunu da bakalım.
Kollar.
Kollarımız bu mu olsa? Şu olsun.
Tamam. Etek mi pantolon mu?
Hmm.
Ha?
Etek.
Tamam, etekler orada.
Hmm, şu olsun. Etekler nerede? Burada mı?
Burada evet.
Hmm.
Gezebilirsin de.
Hmm.
Umarım sevmediğim eteği seçmez. Hangisi olduğunu yüzde seksen dokuz bilir. <laughs> Ee, no, no, no. Kabul etmiyorum, hayır. Asla. Asla. Çok küçük duruyor öyle.
Evet, sol olsun.
Eh, fena değil.
Bence sol olsun ya. Bu daha güzel.
Hmm, çok uyumsuzluk. Var ya, ben bunları çok da kombin yapardım. Ama işte vermez ki cadı. Bari uyumlu olsun lütfen. Eti hani pembeli mor arası olsun.
Hmm, zaten öyle de yapacağım.
Dedim ama abla sözü dinlemiyor ha. Güzel oldu, tamam. Tamam, şimdi kapat. Ayakkabılar da.
Tamam.
Ayakkabılar şurada.
Böyle mi? Şuradaki yerine de damlıyor mu?
Bak burada. Ah.
Buradaki yerine de damlıyor mu şu beyazları?
Gerek yok. Onlarda pantolon var çünkü aşkım. Ayakkabı seçsen. Şu ayakkabı nasıl bak.
Hmm.
Bir tane ayakkabı önereceğim. Şu ayıcıklı gene.
Hmm. Hmm, çok model oluyor.
Ne oluyor?
Çok model.
Modelli.
Sanki içimden bir ses bunu diyor.
What? Anlamadım ama. Ha, o da güzel, tamam.
Hmm, bu olsun bence.
Tamam. Ayakkabının rengini falan yap tatlım.
Hmm, aynısını da yapacağım, merak etme.
Hmm. Bu arada arkadaşlar, Yağmur'a ben kakuli cadı diyorum. İsteyen herkes kakuli cadı diyebilir ona. <laughs>
Arkadaşlar onu gıcıklığından diyorlar.
Bla bla. Hey.
Hmm, bunu mor da yapalım.
Neden ona kakuli cadı dediğimi merak ediyorsanız da küçükken ona cadı derdim.
Çok tatlı oldu.
Sonra saçında kakkuller olunca kakuli cadı demeye başladım.
Çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Ben sapkada gireceğim.
Yağmur'a ben kakuli cadı efsanesini de anlatmıştım.
Yo bu görün.
Onlara da anlatayım mı?
Yok.
<laughs> Eğer bu videoya yirmi like, en az yirmi like gelirse o efsaneyi anlatacağım.
Hmm.
Benim uydurduğum kakuli cadı efsanesini. <laughs> İnşallah gelir diyeceğim ama videolarımda hiç yirmi like gelmiyor ki. Neyse.
Kar tanesi çok güzel. Şimdi kar tanemi.
Ay, konuyu unuttum ben. Bir konuşmaya başladım arkadaş. Ben konuyu unuttum. Hmm.
Tamam.
Kar tanesini.
Genelde. Evet.
Tamam. Şimdi kanat eklemek ister misin?
Evet.
İstiyorsan sen şey demiştin. Tavşan kulakları çok güzel. Onu yaptırayım mı sana?
Heh, kanatları buldum.
He?
Ne?
Tavşan kulaklarını çok seviyorsun. Yaptırayım mı?
Tavşan kulaklarımız.
Hı.
Hı hı.
Olur.
Tamam.
Ben şu an kelebek kanadı buluyorum. Buldum.
Tamam, kelebek kanadına tavşan kulaklığı olur mu? Bunu onu bir söyle.
Olmaz.
Ha, ya kelebek kanadı ya da tavşan kulakları.
Ama neyse ama boşver.
Hangisi?
Kanat.
Yoksa seninki bir melez mi? Biraz garip melez olur ama neyse.
Hmm, şuralarda mor olsun.
Kanadı mı seçtin?
Evet.
Tamam.
Çok güzel oldu. Su, su neymişse.
Bu benim kardeşim değil. <laughs>
Hmm, pelinin de gerek yok şuradakiler.
Ha.
Ha, bunlar, bunları da.
Dur.
Hmm, bence yeter.
Şimdi bana ver, ismini ne takayım?
Aa, oyunlar oynayacağım.
<laughs> Az dur Yağmur. Oyunu oynatacağım.
Oley! Oyun!
Burayı kapatacağım ben. Ha, Yağmur.
Hmm. Hmm. Şuraya git şuraya.
Videoyu durdurayım. Ondan sonra oyna, olur mu? Sonunda bitebildi arkadaşlar. Neyse Yağmur. Karakterini de takayım. Bence Yağmur.
Ee, evet Yağmur.
Yani.
Ben tarzımı diyorum. Diyelim. Artık bir prensesim istediğim olur.
Evet, prensesim.
Bak.
Maşallah. Yorum yok.
Bak. Bana bak.
Bakıyorum. İşte böyle. Yağmur'unkini bir e, yağmur olarak taktım. Evet. Video bu kadar arkadaşlar.
Duydum cadı.
Görüşürüz. Bye bye. Kapat. Kapat. Bye bye arkadaşlar.
Kakkeli cadı dedi.
Görüşürüz. Tamam demeyeceğim, orayı sileceğim, tamam.
Ha.
Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.